Merhaba. Geçtiğimiz Şubat ayında Türkiye'de ifade özgürlüğü, özel olarak da toplantı, gösteri ve örgütlenme özgürlükleri ihlallerinin özetini sunduğumuz programa başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi dört bölgeden İstanbul, İzmir, Ankara ve Batman'dan birer İ H D temsilcisi kendi bölgelerine ait raporları sunacaklar. Daha sonra Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci bir değerlendirme yapacak. Buyurun, her zaman olduğu gibi Ankara ve Orta bölgeden başlayalım.
Çalışmamızın konusu olan toplantı, gösteri ve ifade özgürlüğü bakımından Şubat ayında Ankara ve civar illerinde yaşanan durum. Tabii ki altı Şubat'ta Antep ve Maraş merkezli olup Türkiye'nin tamamını etkileyen, hatta komşu ülke Suriye'yi, Kıbrıs'ı da etkileyen, oralarda da hissedilen deprem nedeniyle büyük oranda bu civarda yaşanan ihlaller de depremle alakalı oldu. Maalesef deprem olmasına karşın bu ihlallerde bir durma yaşanmadı. Adana, Hatay, Maraş, Osmaniye, daha önce pek sık görmediğimiz Osmaniye ili gibi illerde kolluğun müdahalesi oldu ve yine sivillerin müdahalesi, yani devlet dışı aktörlerin müdahalesi sonucunda gazetecilerin çalışmaları engellendi. Örneğin Hatay'da gazeteci Şirin Payzın'a, İsmail Saymaz'a veya Rabia Çetin'e yönelik müdahaleler oldu. Bu dönemde bir de milletvekillerinin dokunulmazlıkları ile ilgili kaldırılma talebi devam etmiş oldu. Örneğin yirmi, toplamda yirmi iki milletvekili hakkında yirmi altı fezleke on dört Şubat'ta dokunulmazlıkların kaldırılması talebiyle gönderilmiş oldu. Yargılamalar devam etti. İşte Türk Tabipleri Merkez Konseyi üyelerinin görevden alınması ile ilgili dava devam etmiş oldu. Gazeteci Ercan Engin Korkmaz hakkında sosyal medya paylaşımları nedeniyle açılan dava neyse ki beraat etti ama devam etti. Bu dönemin esas meselesi ise deprem gerekçesiyle olağanüstü hal ilan edilmesi ve bu olağanüstü halin yol açtığı kısıtlamalar, ifade özgürlüğüne yönelik kısıtlamalar olarak karşımıza çıktı. Maalesef Şubat ayı da diğer aylardan farklı olmaya.
Çok teşekkürler. Şimdi Doğu ve Güneydoğu, Batman'a gidiyoruz. Buyurun.
Bölge genelinde Şubat ayında en az yirmi dört kolluk müdahalesi oldu. Bu müdahalelerde yine onlarca gözaltı işlemi yapıldı. Ülkenin her yerinden gelen gönüllüler gerek deprem bölgesinde gerek de deprem bölgesi dışında fiziksel saldırılara maruz kaldı. Birçok yerde linç girişimleri başladı.
Bu süreçte özellikle bölgede görev yapan gazeteciler hem kolluk hem de bölgede bulunan ve kim oldukları belli olmayan gruplar tarafından saldırılara uğradılar ve görevleri yapmaları, görevlerini yapmaları engellendi. Deprem bölgesinde bulunan gönüllülere yağmacı denilerek saldırılar gerçekleşti. Adıyaman'da Diyarbakır Valiliğince izin alarak bölgeye gönüllü olarak giden dört genç yağmacı denilerek işkenceye maruz kaldı. Yine depremzedeler için Van, Şırnak, Diyarbakır, Hakkari, Bitlis, Muş ve Bingöl'de toplanan yardım tırlarının şehirlerden çıkmalarına engel olundu ve deprem bölgesinde girişlerine valiliklerce izin verilmedi. H D P tarafından deprem bölgesinde toplanan yardımlara da AFAD ve valiliklerce el konuldu. Ev baskınları sonucunda en az üç yüz yirmi beş kişi gözaltına alındı ve bu gözaltına alınanlardan iki yüz on üç kişi de tutuklandı. Hakkari, Siirt, Şırnak, Van ve Mardin'de valilikler tarafından şehir merkezlerinde her türlü eylem ve etkinlikler yasaklandı. Bölge genelinde on beşe yakın etkinlik valiliklerce engellendi. Urfa'da Emek ve Demokrasi Platformu tarafından kurulan yardım standına kolluk müdahale ederek kaldırdı. Şubat ayında altı kişi hakkında toplamda otuz altı yıl yirmi sekiz ay hapis cezası verildi ve daha önce <clears throat> yargılaması devam eden yirmi yedi e, tane dosyanın duruşması yapıldı. Bölgede yer alan hapishanelerde yine hak ihlalleri, işte işkence, çıplak arama, kötü muamele, darp, fiziki ve psikolojik şiddet gibi e, ihlaller devam etti. Deprem bölgesinde bulunan cezaevleriyle ilgili yetkili makamlar tarafından çok uzunca bir süre bilgiler aktarılmadı. Aileler çok tedirginlikler yaşadı. Cezaevinde bu depremden kaynaklı sağlık hakkına erişim hakları engellenmiş oldu.
Çok teşekkürler. Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesi.
İstanbul ve civarında dokuz tane eyleme müdahale edildi. iki yüz yirmi iki kişi darp edilerek gözaltına alındı. Bu gözaltına alınmaların, bu eylemlerin birçoğu depremle ilgiliydi. Depremde yapılan hak ve hukuksuzlara, hukuksuzluklara ilişkin eylemlerde. Ayrıca üç kişi sosyal medya paylaşımları nedeniyle, bir kişi hakkında yapılan bir şikayet üzerine, bir kişi ise ev baskınında gözaltına alındı. Ee, soruşturma ve yargılamalara gelince Şubat ayı içerisinde altı kişi hakkında sosyal medya paylaşımları nedeniyle soruşturma açıldı. Ee, yine e, bu paylaşımlar yine depremle ilgili yapılan yorumlardı. Ee, yargılamalara gelince e, Şubat ayında iki yüz yetmiş altı kişi yargılandı. Ee, bu yargılamalar Cumhur'a hakaret, iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefet, terörle mücadelede görev almış kişileri hedef gösterme, e, devletin yargı organlarını alenen aşağılama gibi e, suçlamalardan ibaretti.
E, bu yargılamalarda, yargılamalar sonucunda yetmiş bir kişi beraat etti. on iki kişiye ayrı ayrı birer yıl, bir kişiye bir yıl altı ay kamu malına zarar vermekten, bir kişiye bir yıl iki ay kamu görevlisine hakaretten ceza verildi. Diğer uygulamalara gelince e, önemli bir karar alındı. Anayasa Mahkemesi Cumartesi annelerinin yedi yüzüncü haftasında gözaltına alınan Maside Ocak'ın başvurusunda toplantı ve gösteri özgürlüğünün ihlal edildiğini karara bağlayarak on üç bin beş yüz manevi tazminat ödenmesini, ödenmesine hükmetti. Bir e, kitap toplatıldı, İhsan Eliaçık'a ait bir kitap toplatıldı, basımı, dağıtımı e, yasaklandı. Üç mahpus e, aylık, günlük, e, haftalık yaptıkları e, telefon görüşmeleri, aile yakınlarıyla yaptıkları görüşmelerde depremle ilgili yorum yaptığı gerekçesiyle görüşme sonlandırıldı. Haklarında disiplin soruşturması açıldı ve e, her biri altışar ay görüşmeden men cezası aldı. E, yine Şubat ayında yedi haber sitesine e, erişim engeli getirildi. E, bunlardan Cumhurbaşkanı'na ve oğluna hakaret, e, kişilik haklarının ihlali diye nitelendirildi.
Teşekkürler. İzmir, Ege, Batı Akdeniz. Buyurun.
Ayın altısında Özgür Öğrenci İnisiyatifinden altı kişi gözaltına alındı. Haklarında iki tanık ifadesi olduğu iddia edildi ve beş kişi tutuklandı. Muğla'da Fethiye'de gözaltına alınan İranlı ressam Yakubi deport edilmek üzere Ula G G M'ye götürüldü. Manisa'da jandarma, Şehzadeler ve Gölmarmara ilçelerinde P K K, K C K, P Y D, Y P G üyesi oldukları iddiasıyla iki kişiyi gözaltına aldı. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinin ardından Kızılay'ın Ahbap Derneği ve Türk Eczacılar Birliği'ne çadır satmasına TÖP İzmir İl Örgütü Karşıyaka İzban girişinde toplanıp polisin müdahalesine rağmen Kızılay'ı insani yardım çadırının bulunduğu Karşıyaka iskelesine kadar yürüdü. Ayın on altısında Özgürlükçü Hukukçular Derneği üyesi Aryan Turan, İzmir Barosu Genel Kurulu'nda yapmış olduğu konuşmaya açılan dava İzmir on sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Davaya mütalaa istemiyle yedi Haziran'a gün verildi. Çiğli Belediyesi şirketi Çibel on beş Ocak Pazar günü C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İzmir'de katıldığı program sırasında işçilerin ek zam talebi yaptığı eylem ve sonrasında yaşanan olaylara ilişkin altmış bir işçi hakkında şirkete zarar vererek ve küçük düşürerek davranışlar sergilediği iddiasıyla soruşturma açtı ve işçilere üç günlük yevmiye kesme cezası verdi. Ayın yirmi üçünde Deniz Poyraz davasıyla ilgili etkin soruşturmaya ilişkin atılan tweet'i retweet yaptığı için İ H D eş genel başkanı Eren Keskin hakkında açılan mahkemede savcı ceza mütalası verdi. Mahkeme bir Haziran'a gün verdi. yirmi beşinde Karşıyaka Belediyesi ihale sonucunu alkışla protesto ettikleri için otuz iki memur hakkında disiplin soruşturması açtı.
Diğer uygulamalarda ayın on dördünde dokuz Eylül Hastanesi'nde çalışan ve rektörlük tarafından görevlendirilen yirmi doktor ve on hemşire AFAD tarafından engellendiği için bölgeye gidemedi.
Şimdi de geçtiğimiz ayın genel bir değerlendirmesi için söz Coşkun Üsterci'de.
Şubat ayında e, tüm yaşantımıza olduğu gibi ifade, toplanma ve örgütlenme özgürlükleri açısından da altı Şubat iki bin yirmi üç tarihindeki deprem damgasını vurdu. Depremlerde yaşamını yitirenlerin acısını en derin ve yoğun bir şekilde yüreğimizde hissettiğimizi bir kez daha dile getirmek isterim. Kentsel altyapı çöktü, kamu binaları, hastaneler, haberleşmeler, haberleşme sistemleri, enerji hatları, kara demir yolları, doğal yaşam alanları çok ciddi tahribata uğradı ve doğal felaket biraz da hava koşulları da göz önünde bulundurulduğunda bir felakete dönüştü. Doğal afetin böylesi büyük bir felakete dönüşmesinin depremin büyüklüğünün yanı sıra asli nedeni depreme hazırlıklı olmanın bilimsel gereklerinin yapılmamış olması, yapılan ciddi hatalar, ihmaller, koordinasyon ve planlama eksiklikleri, O halin ilanı ile birlikte hemen işkence ve kötü muamele, özellikle de dezavantajlı gruplara, Suriye'den gelmiş e, sığınmacı ve e, mültecilere, e, L G B T artılara, e, Romanlara yönelik nefret söyleminin ve ayrımcılığının arttığı ve şiddet e, eylemlerinin arttığını, işkence ve kötü muamele iddialarının arttığını e, gördük. Mesela şeyin, O halin ilanından e, kısa bir süre sonra çıkarılan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yağma ve hırsızlık yapanlara yönelik olduğu söylenmekle birlikte gözaltı süresinin yedi güne kadar e, uzatılabileceği belirtildi. Bu kadar uzun gözaltı süresi işkence ve kötü muamele açısından büyük bir risk içeriyor. Şubat ayında ülke genelinde on bir barışçı toplantıya kolluk güçleri gene şiddet kullanarak müdahale etmiş. iki yüz altmış iki kişi e, işkence ve diğer kötü muameleye maruz kalarak gözaltına alınmış ve bunların hepsi depremle ilintili barışçıl toplantılar. Deprem bölgesinde haber takibi yapan en az yirmi iki gazeteci, on biri kolluk kuvvetleri, on biri de sivil kişiler tarafından müdahaleye maruz kaldı. Bir gazeteci yaralandı, dört gazeteci gözaltına alındı ve gazetecilerin en az iki tanesi tutuklandı. Bunlar da halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma e, iddiasıyla. E, biliyorsunuz mevzuatta yapılan son değişiklikte halkı yanıltıcı bilgiyle alenen yayma suçu basın faaliyetleri üzerinde Demokles'in kılıcı gibi durmakta.
yirmi yedi Şubat itibariyle Emniyet Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre beş yüz yetmiş beş kişi hakkında işlem yapılmış, yüz kırk bir kişi gözaltına alınmış, yirmi yedi kişi tutuklanmış oluyor. Bu açıkça halkın haber alma hakkının nasıl kısıtlandığını da gösteriyor. Buna bir örnek de Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun verdiği e, cezalar. Halk T V kanalına ve e, Tele bir kanalına beş kez program durdurma ve idari para cezası verdi ve bu programların hepsi depremlerle ilintiliydi. Keza yine Tele bir kanalı, Fox T V kanalı, e, Halk T V'ye idari para cezaları da e, ayrıca verdi. Bütün bu olumsuzlukları, yaşanan büyük felaketi e, toplum kendi içinde geliştirdiği, özellikle sivil toplumun, siyasi partilerin, muhalif siyasi partilerin, belediyelerin ve yurttaşların, duyarlı yurttaşların dayanışma çabalarıyla aşmaya çalışması siyasal iktidar tarafından engellendi. Bu yönde en az yirmi kez engelleme gerçekleşmiş, on altı kişi gözaltına alınmış, altı kişi keyfi biçim, biçimde özgürlüklerinden alıkonulmuş, pek çok yardım malzemesine el konulmuş vaziyette. Örneğin Gelecek Partisi tarafından gönderilen, onların yaptığı bir açıklamaya göre yüz lira, yine H D P tarafından toplanan bin beş yüz çadır, sekiz tır ve iki kamyon yardım malzemesine, otuz konteynere, yüz yirmi jeneratöre el konulmuş bir vaziyette. Yine valilikler deprem bölgesi ağırlıklı olmak üzere altı ilde e, tüm eylem ve etkinlikleri dört gün, en kısası dört gün, en uzunu on beş gün olacak sürede altı kez yasaklamış durumda. İnsan eliyle gerçekleştirilmiş bu felaketin örtbas edilmesinin, gözlerden ırak kılınmasının ve temel hak ve özgürlüklerin, en başta tabii ifade özgürlüğü, toplantı ve örgütlenme özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin ve tabii ki demokrasinin e, ortadan kaldırılması anlamına geliyor. E, Şubat ayı da böyle geçti.
iki bin yirmi üç Şubat ayının özetini sunduk. Mart ayının özetini ise Nisan başında ilk haftasında tekrar buluşup aynı şekilde değerlendireceğiz. Hoşça kalın.